Selamünaleyküm kardeşlerim. Bir yayında daha sizlerle birlikteyiz. Allah hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hakkımıza hayırlı olacak güzel şeyleri, dileklerimizi, isteklerimizi, temennilerimizi Rabbim eğer hakkımıza hayırlı olacaksa bizlere nasip eylesin. Trabzonspor'un transfer gündemiyle ilgili konuşmaya devam ediyoruz. Ama e, bitti bitecek, e, akşama uçak kalkacak, sabaha uçak kalkacak gibi bir durum şu an itibariyle henüz yok. Evet, e, her an olabilecek, her an olumlu yala ya da olumsuz şekilde netile, neticelenebilecek işler transfer piyasasında aniden olabilir. Bu farklı bir durum ama normal rutin işleyişe baktığınız zaman şu anda hemen şu videoyu çekerken veya bir saat sonra, iki saat sonra uçak hazırlandı geliyor denebilecek bir durum söz konusu değil. Yarın ne olur onu bilmiyorum. Şimdi bazılarınız videoya geçmeden şunu söyleyeyim. İşte bana yorumlarda <clears throat> isim vererek şu yorumcu her gün uçak kaldırıyor, belki şu yorumcu işte e, bomba patlatıyor. Arkadaşlar bana özellikle de gazeteci menşeli arkadaşlarla ilgili olumsuz bir şey yazmamanızı rica ediyorum. Yani herkesin kendi bir habercilik anlayışı, herkesin bir yoğurt yiyiş tarzı var. Herkesin bir iş disiplini, iş ahlakı var. E, dolayısıyla e, o arkadaşlarımızın aldıkları bilgiler o yönde de olabilir. Benimki daha farklı bir yönde de olabilir. Onlarınki doğru olabilir, benimki yanlış olabilir. Benimki doğru olur, onlarınki yanlış olabilir ama yani adam günde beş tane video çekiyormuş, yedi tane video çekiyormuş, sekiz tane video çekiyormuş. Bu beni çok ilgilendirmiyor. Hatta hiç ilgilendirmiyor. Ben yaptığım işe bakıyorum. Ben sizlerle burada bir zaman harcamak, bir paylaşmak, bilgilerimi, düşüncelerimi, görüşlerimi paylaşmak ve daha ziyadesiyle beni e, takip edenler iyi bilir. Yani e, önce haberi ben verdim. Çok büyük iş oldu. Yani önce sen haberi verdin. Nereden aldın haberi? Twitter'da birisinden gördün. Hemen atladın üstünde benim haberim oldu gibi. Ben öyle şeylerle aşacak yaşı geçtim. Yani biz onu mesleğimizin ilk yıllarında kendimizi kabullendirmek için yapardık. Fakat şu anda benim daha çok ziyade hem bilgi veriyorum size hem de kendi önerilerimi, kendi fikirlerimi, Trabzonspor'un ne yapması gerektiğini, önemli bir gündem olduğu zaman burada yapılan hareketin doğru mu yanlış mı olduğunu kendi bilgi dağarcığım, tecrübem çerçevesinde sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yani ben yirmi yirmi beş yaşlarında e, şey değilim, yani yeni bir muhabir değilim. Onun için söyleyelim, hemen gelişmelere geçelim. Bir defa Onuachu konusunda benim size <clears throat> ısrarla Israrla bir haftadır, yaklaşık bir haftadır ulusal ve yerel medyadaki arkadaşlar Onuachu transferinin bittiğini, e, İngiliz Southampton kulübüyle Trabzonspor'un her konuda anlaştığını falan yazdı, çizdi, söyledi. Ama ısrarla son üç videoma bakabilirsiniz. Trabzonspor'la İngiliz kulübü henüz el sıkışmış değil. Ha yarın el sıkışır. Öyle bir ortam var. Ama sıkışmış değil. Hiç sıkışmayabilirdi. Çünkü bu İngiliz'in adı diyorum size. İngilizler affedersiniz ama burunlarından kıl aldırmazlar. Öyle bir yapıları var. Ha geçen yıl on beş milyon euroda direttiler bu oyuncuyu çürüme pahasına, kendi takımlarında bile faydalanmama pahasına Trabzonspor'a vermediler. Ve geçen yıla göre çok daha büyük rakamlar kaybettiler. Ama hala bakıyorsunuz Trabzonspor'un istediği seviyelere inmiyor. Ha inecek mi? Belki inecek. Ama onlar bir süre daha diretip Trabzonspor'a karşı bir tavır koyup başka taraflardan da mutlaka menajerler aracılığıyla oyuncuya kulüp arıyorlardır ya. Ya nasıl olsa Trabzonspor bunu alacak deyip de aşağı oturduklarını ben düşünmüyorum. Trabzonspor'la İngiliz kulübünün en son gelinen noktada aradaki onların istediği, Trabzonspor'un verdiği rakamlar çerçevesinde Trabzonspor'la aralarında tam bir buçuk milyon euro bir fark var. <clears throat> Dünden bu yana da bu bir buçuk milyon euroluk farkta bir iyileşme, bir gelişme, bir olumlu e, durum söz konusu değil. Ama pazarlıklar devam ediyor. Bakarsınız İngiliz kulübü bir anda yedi yüz elli bin euro düşmüş. Trabzonspor yedi yüz elli bin euro yukarı çıkmış. Bir bakmışsınız oldu. Ama şu an olan bir şey yok. İngiliz Southampton kulübüyle Trabzonspor bonservis bedeli konusunda anlaşmaya varmış değil. üç videomdur bunu söylüyorum. Aynı yerden devam ediyoruz. Burada İngiliz kulübünün sahibi aynı zamanda biliyorsunuz Göztepe kulübünün de yüzde elli birine sahip. Yani çoğunluk olarak bu İngiliz kulübünün sahibinde Göztepe kulübü. Şimdi bir Roumulo hikayesi çıktı. E bu oyuncu için on beş ila yirmi milyon euro arasında Göztepe'nin bir beklentisi var. Ve Göztepe'nin bu beklentisinin yanı sıra söylenen de şu: en az dört beş tane kulüp taliplisi var Roumulo'nun. Şimdi on beş yirmi milyon, on beşte bekleyebilir, on sekizde bekleyebilir, yirmi milyon euroda bekleyebilir. Ben bekleyebilirim. Sahibi olarak, kulüp sahibi olarak. Ama yani Roumulo'ya birisi yirmi milyon euro çıkarıp verir mi? Bence vermez. Yani böyle bir çılgınlık olabileceğini ben düşünmüyorum. <clears throat> Beklemek başka bir şey. Aldığınız teklifler karşısındaki ortaya çıkan realite ve o realitenin ortalama fiyatı farklı bir şey. Şimdi Göztepe'nin Trabzonspor'la bir pazarlık içerisinde olduğu, işte Draguş'u açalım parantez, Draguş'u istemişler, doğru. Göztepe Trabzonspor'dan Draguş'u istiyor. Artı işte Salih Malkoçoğlu'nu istiyor. Bir defa benim net fikrimi sorarsanız, benim düşünceme göre ben Salih Malkoçoğlu'nu hiçbir yere vermem. Ben Salih Malkoçoğlu'nu hiçbir oyuncu takasında hiçbir başka kulübe vermem. Parayla da olsa vermem. Takas olarak da vermem. <clears throat> Draguş çok yetenekli ama iş ahlakı son derece zayıf ve Trabzonspor'a ve Trabzon'a bir türlü kendini e, adapte edemedi. Bu şehre karşı, bu formaya karşı bir türlü aidiyet duygusu hissedemedi. Buna sakatlıkları da eklendi ama bence sakatlıktan ziyade bu çocuk bu Trabzon'u, Trabzon şehrini, Trabzonspor kulübünü benimsemedi. O zaman eğer mantıklı bir takas olacaksa, örnek veriyorum. <clears throat> İşte Roumulo için beş milyon euro verdik, artı Draguş verdik, Roumulo'yu veriyorlar. Alın kardeşim. Ama tutup da şimdi ben Roumulo için beş milyon euro vereceğim. Arkasından Salih Malkoçoğlu'nu vereceğim. Arkasından Draguş'u vereceğim. Hatta arkasından atıyorum ben işte ee, Arda yeni bir stoper, o da çok beğenilen bir oyuncu. Onu vereceğim falan. Böyle iki tane üç tane oyuncu verdim. Bir de beş milyon euro verdim. Türünden bir takas anlayışına, bir alışverişe ben karşıyım. Bir kez daha söylüyorum. Roumulo olacaksa beş milyon euro artı Draguş en mini, e, maksimum verilmesi gereken ya da verilebilecek e, şeydir. E, teklif olması lazım. Bunun dışında öyle özellikle ve özellikle yönetimi uyarıyorum. Salih Malkoçoğlu'nu katiyen kat'a sakın ha. Lütfen. Şimdi Roumulo ve Onuachu. Diyelim ki bu şekilde Roumulo'yu Trabzonspor'un bir defa yedi sekiz milyon eurodan yukarı verme şansı yok. Yani bunun bir kısmı para olur, bir kısmı da az önce söylediğim gibi Draguş üstüne verilir. E işte sekiz milyon euro seviyelerine falan mal olur. Bu şekilde. Onuachu işte beş milyon euroya seviyelerini. Belki Trabzonspor çift forvet alacak. Bunu bilmiyoruz. Hani üç beş iki, dört dört iki gibi çift forvetli oynama düşüncesinden yola çıkarak Fatih Tekke'nin böyle bir oyun sistemi, oyun planı üzerine yeni sezonu eğer düşünüyor ise Fatih Tekke'nin Sikan'ı çok tutmadığı çok net. Fatih Tekke dolayısıyla hücum bölgesi için çift santrafor isteyebilir.
Burada e, Roumulo da olabilir, Onuachu da olabilir ya da ikisinden biri olabilir. Ama e, neler olacağını, neler yaşanacağını birlikte göreceğiz. Şu anda Southampton, Trabzonspor ve Göztepe üçgeninde ki diyorum İngiliz kulübünün sahibi aynı zamanda Göztepe'nin de çoğunluk hisselerini elinde bulunduran yüzde elli bir sahibi. Aynı kişi. Yani bu üç kulüp arasında müthiş bir transfer pazarlığı ve müthiş teklifler gelip gidiyor. Havada uçuşuyor teklifler. Ama bu tekliflerden ne çıkacak? Sadece Roumulo mu çıkar? Sadece Onuachu mu çıkar? İkisi birden mi çıkar? Trabzonspor sadece Draguş ve artı para mı verir? Trabzonspor Draguş artı para ya da bizim hiç hesaba katmadığımız bir oyuncu daha mı verir? Burası meçhul. Burayı birlikte zaman içerisinde göreceğiz ama şu anda bu üçgende gerçekten çok büyük bir pazarlık ve hareketlilik söz konusu. Değerli kardeşlerim, Sangare konusunda sizlere bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha Onuachu'da olduğu gibi bir kez daha söylüyorum. Sangare konusunda Trabzonspor'la Rapid Wien prensip olarak bonservis bedelinde altı buçuk milyon euro seviyelerinde prensip olarak, yani sözlü olarak anlaştılar. Sangare transferi gerçekleşmez ise oyuncunun kendi tercihinden dolayı gerçekleşmez. Üç gündür söylüyorum. Çünkü Sangare Avrupa'nın önemli iki ayrı liginden, iki ayrı takımından teklif almış. Ve bu teklifleri kendisine, e, menajerine sunan kulüpler Rapid Wien kulübüyle de oyuncuyu transfer etmek için görüşüyor. Artı oyuncu da kendi adına fiyat konusunda, şartlar konusunda pazarlık yapıyor. Burayı istemiyor değil ama Avrupa'daki önemli iki ligden önemli iki takımın da teklifinin neticeye ulaşmasını, somut olarak durumun hangi noktaya kadar geleceğini ve özellikle de Rapid Wien kulübüyle oyuncunun kendisine teklif yapan Avrupa kulüplerinin anlaşıp anlaşamayacağını görmek istiyor. Bu da oyuncunun en doğal hakkı. Bir kez daha söylüyorum, Rapid Wien ve Trabzonspor arasında rakamsal bazda anlaşma prensip olarak, sözlü olarak tamam ama oyuncu bu Avrupa'dan aldığı iki teklifin sonucunu ve görüşmelerin tamamen neticelenmesini bekliyor.
Eğer Sangare transferinde bir aksilik yaşanır, bir problem yaşanırsa Sangare'nin tutumundan ya da tercihinden dolayı yaşanır. Şu anda hala yüzde elli bir, yani yüksek ihtimalli taraf Trabzonspor'dan yana gözüküyor. Çünkü Trabzonspor kulübüyle prensip anlaşmasına varmış durumda. Ama oyuncu ne der, ne demez bilmiyorum. Bunu sanıyorum ayın on iki, on üç, on dörtlerinde size söylediğim gibi çok daha net bir biçimde görmüş olacağız. Şimdi diğer işte e, Grombek, Ren Kulübü'yle de ayrı bir pazarlık masasındayız. Grombek var, Doğan Alemdar var, kaleci, eski Ümit Milli Takım kalecimiz. İşte Yunan oyuncu Zaferis var. Bu konularda da Trabzonspor pazarlıklarını, görüşmelerini hepsini sürdürüyor. Bunlarda da geri adım yok, kopma yok. Yani bu transferlerden uzaklaşma yok. Aynı rutin şekilde bunlar devam ediyor. Arkadaşlar dün akşam söylediğim konu vardı. Hani bu Fenerbahçe Uğurcan konusu. Ee, şunu bir kez daha söyleyeyim. Şimdi bazılarınız diyor ki İrfan Can Eğribayat, işte İrfan Can Eğribayat arkadaşlar çok fazla bir şey yapmadı. Yani kendi takım adına evet amigoluk yaptı. Trabzonspor tribünlerini kışkırtıcı davranış ve hareketlerde bulundu. Kabul ediyorum. Ama unutmayın, at sahibine göre kişner. Bu oyuncular daha yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı yaşlarında genç delikanlı. Yani bunları bu şekilde değerlendirmek yanlış olur. Şimdi bazı arkadaşlar e, öyle diyor. Bazı arkadaşlar diyor ki işte Osayi Samuel'i de almak lazım. E, Osayi Samuel senin taraftarını burada tekmeledi yani. Yumrukladı. Şimdi onun için olaylara böyle duygusal bakarsak tamam dediğiniz doğru ama duygusal bakmayacağız. Ben dün akşamki teklifimi Trabzonspor Başkanı'na özellikle çağrı olarak yineliyorum. Trabzonspor eğer Uğurcan Çakır'ı Monaco kulübü ya da bir başka Avrupa kulübüne on beş milyon euronun altında verecekse önce Fenerbahçe ile masaya oturup Fenerbahçe'nin teklifini görmenizi ve kendi isteğinizi onlara beyan etmenizi sizden istirham ediyorum. Galatasaray'dan bize yarayacak çok futbolcu olmaz. Çünkü Galatasaray yarayışlı futbolcuların hepsini sahada on birinde kullanıyor. Yedeklerinde de bize fark yaratabilecek çok önemli isim ve oyuncu yok. Ama Fenerbahçe öyle değil. Bir İrfan Can Kahveci, bir İsmail Yüksek, bir Levent Mercan, bir İrfan Can Eğribayat. Duyguları atın kenara, mantıklı bakın.
Bunların hepsi dördü de Trabzonspor'da banko oynayabilecek oyuncular. Ve takımın çehresini değiştirirsiniz. Ha, dördünü adam tabii ki vermez sana. Ama Uğurcan da çok ısrarcı ve istekliyseler Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci, Fenerbahçe'den İsmail Yüksek, hatta olabiliyorsa Levent Mercan'ı alabilmelisiniz. Bunun pazarlığını yapabilmelisiniz. Yani yöneticilik öyle kolay para harcamakla ya da yöneticilik kolay transferleri bitirmekle olmaz. Yöneticilik bazı olmaz aman bu olur mu ya, yani biraz mantık dışı, bunu yapamazlar, bunu edemezler, bunu başaramazlar denilen şeyleri başarabilmektir. Onun için bazı noktalarda yani Avrupa'dan gidip işi bitmiş adamlara üç dört milyon euroları, beş milyon euroları veriyorsunuz. Verdiğiniz bu adamlar müzmin sakat, eskiden seksen milyon euro, şimdi üç dört milyon euro. E burada risk almayı deneyebiliyorsunuz. Ama bu şekilde yani e, taraftarın acaba ne der diyebileceği işlerde riske girmiyorsunuz. Girin kardeşim. İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek, Levent Mercan, İrfan Can Eğribayat gibi isimler Trabzonspor'un ilk on birinde bankoda oynar, takımın rengi de değişir. Bu kadar net. Yani böyle bir takviyeler yapabildiğiniz zaman bunların ikisini, hatta İrfan Can Kahveci ve İsmail Yüksek'i aldığınız zaman veya işte Levent'i de katın buna. Hadi Eğribayat'ı bıraktık. Size o zaman bir santrafor, bir santrafor, bir sol açık pozisyonunda bir adam, bir tane de stoper lazım olur ve çok para harcamadan transferi bile kapatabilirsiniz. Yani bunlara böyle bakmak, böyle hesap etmek lazım. Ben Trabzonspor yönetimine buradan bir çağrıda daha bulunmak istiyorum. Trabzonspor yönetimi Fenerbahçe'de kiralık oynayan ve kiralık dönemi sona eren, zannediyorum e, Juventus kulübüyle de bir yıllık daha sözleşmesi kalan Fenerbahçe'nin bu sezonki sol bek ve sol açık pozisyonlarında oynayan Filip Kostic'i eğer imkanını araştırıp oyuncunun fikrini alıp şartları şurtları bize uyuyorsa Juventus'un kapısını bir gün dahi geçirmeden çalması lazım. Şimdiden bakın bir kez daha söylüyorum. Trabzonspor eğer yönetimi oyuncuyla hemen temasa geçip oyuncunun gelip gelemeyeceğini, gelmek isterse ekonomik şartlarının Trabzonspor'a uyup uyamayacağını süratle gözden geçirip eğer oyuncuyla her noktada kafa uyuşuyorsa, fikirler örtüşüyorsa hemen Juventus nezdinde harekete geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Filip Kostic sol bek ve sol açık olarak Trabzonspor'a çok büyük katkılar yapabilir. Bu benim naçizane futbol anlayışıma göre önerim arkadaşlar. Bazıları katılmayabilir. Yönetim düşünmeyebilir. Yönetim bu yönde adım da atmayabilir. Ama ben kendi fikrimi bir spor adamı, bir spor yorumcusu olarak söylemek durumundayım.
Bunlar benim düşüncelerim. Evet, yani yarından itibaren artık, yani özellikle yarında değil de çarşambadan itibaren ben Trabzonspor'da e, belli hareketlerin yaşanacağını düşünüyorum. Artı Pedro'nun, sağ bek Pedro'nun her an gidebileceği gerçeği de gözümüzün önünde, onu da bilelim. Yani böyle altı yedi milyon euro seviyelerine iki milyon euroya aldığımız bir oyuncu herhalde ondan kar edeceğiz, öyle gözüküyor. Benfica var, Sporting Lisbon var ve Birleşik, e, Birleşik Arap Emirlikleri'nden de e, bir takım var. E, dolayısıyla e, üç dört tane kulüp taliplisi var. Şu anda bütün kulüplerle görüşmeler yapılıyor. E, bakalım oradan ne sonuç çıkacak birlikte göreceğiz ama ayrılması an meselesi olduğunu hatırlatmış olalım. Pedro çok teknik, çok çabuk ama futbol aklı, özellikle savunma tarafı çok yavan bir oyuncu. Eğer yerini doldurabileceğine inandığınız, belirlediğiniz bir bek oyuncu transferi varsa bu şekilde beş altı milyon euro kar farkıyla satılabilir diye düşünüyorum. Ama eğer böyle bir milyon euroya sebep iki milyon euro kar edeceğim diye satacaksanız sakın satmayın, öyle bir fikirden de vazgeçin. Ama diyorum ikiye aldınız sekize sattınız altı milyon, ikiye aldınız yedi milyona sattınız beş milyon euro gibi bir fark olacaksa satılabilir. Çünkü dediğim gibi yani e, oyun aklı çok oturmuş bir oyuncu değil. Pozisyon alışı, pozisyon hataları çok fazla. E, fakat bir gerçek de var artı olarak çabuk ve teknik ve yetenekli bir oyuncu. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.